Selma, yapma kızım böyle. Aç şu kapıyı. Hadi ne derdin varsa çık, konuş bizimle.
Anne yalnız kalmak istiyorum lütfen.
Selma, derdin neyse paylaş bizimle kardeşim. Derdine derman olalım. Abim boşuna dert uzmanı olmadı. Sen yeter ki üzülme. Gönder gelsin bütün dertlerini.
Oğlum bir dur. Sen de yangına körükle gitme. Kızım, bak biz böyle daha çok tedirgin oluyoruz. Yoksa okulda mı bir şey oldu yine?
Okulla ilgisi yok. Ben
Kızım, yoksa yine kasabadan birileri bir şey mi söyledi sana? Bu çenesi durmayasıcalar yine bir laf mı etti?
Kim? Kardeşime laf atanı Gederli'den roketle uçururum. İzin ver bana Selma. Ev numarası da olur. Yeter ki bir şey de Selma, ne olur.
Kızım, sen güçlü bir kızsın. Böyle iki lafla dağılacak bir kız mısın sen? Topla kendini.
Hiç. Sen neleri başardın? Nelerin üstesinden geldin Selma? Allah aşkına biraz toparla kendini ya.
sadece kendi halimde. Bunu bile çok gördüler ya. Bunu bile çok gördüler bana. Bunu bile çok gördü.
Kızım, kızım nereye?
Selma?
Kızım nereye gidiyorsun Selma? Kızım bir şey söylesene.
Öğretmen hanım, hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı?
Niye yaptın ya?
Neyi niye yaptım?
Ya gidip Taner Bey niye benim hakkımda yalan söylüyorsun? Ne hakla?
Yani ben işlerin buraya varacağına, sizin bu kadar sinirleneceğinizi düşünmedim yani.
Ya bak benim derdim vallahi bana yetiyordu ya. Ben bir şekilde böyle yaşayıp gidiyordum yani. Sana kim verdi benim hayatıma müdahale hakkını? Ha? Niye yaramı daha da fazla kanatıyorsun?
Çok özür dilerim.
Bana bak. Son kez söylüyorum. Karşıma bir daha çıkarsan seni bu kasabaya geldiğine de geleceğine de pişman ederim.
Ettim bile zaten.